Merhaba. Bu ufaklığı hatırladınız mı bilmiyorum. Geçtiğimiz ay misafirimiz olmuştu. Maalesef trafik kazası geçirmişti Aydın'da. Bir takipçi arkadaşımız gece ulaşmıştı. Orada kliniğe yönlendirdik. Ameliyatı yapıldı. Bacağına pin takıldı. Sonra güzel de bir yuva bulduk kendisine. Fakat pinin çıkarılma zamanı geldiği için ben tekrar misafir ettim. Pin çıkartıldı. Kalçadan alınamadı. İçeriye gömülmüş pin. Dizinden alındı. Dolayısıyla orada hafiften bir ödem var. O yüzden şu an için dizini kıramıyor. Birkaç gün içerisinde antibiyotikleri bittiği zaman tamamen artık ödem de geçtikten sonra eski haline dönecektir. Rahat bir şekilde yürüyecektir. Öncelikle onu paylaşmak istedim sizlerle. Bununla birlikte bir güzelliğimiz daha var. <laughs> Hatırlar mısınız bu güzelliği? Geçtiğimiz günlerde paylaşmıştım. İlk halini ise hiç paylaşmamıştım. Şöyle ilk günlerinden bir fotoğraf paylaşmaya çalışayım. Artık nasılsa iyileşti. Artık böyle bizleri üzmeyecektir o görüntüsü. Gördüğünüz şekilde gerçekten sağ gözünün kurtarılabileceğine çok ihtimal vermemiştik ama dedim ya sizlere, sabah akşam antibiyotikli kremi yine gün içerisinde 4 defa kullanmış olduğumuz damlalarıyla artık sağ gözü de tamamen iyileşti diyebiliriz. Ne mutlu bizlere arkadaşlar. Ama anlatmak istediğim konu farklı. Şurada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama memleketi kurtaramıyoruz arkadaşlar. Çünkü binde biri bile değiller. Bakın az önce uyandım. Az önce yaklaşık 10 dakika oldu. Mesajlara göz atıyorum. Şöyle numarayı kapatıp da göstermeye çalışayım. Bakın gelen mesajlardan bir tanesi. İzmir Torbalı'da birisi görmeyen iki yavru için sürekli olarak yuva aranıyor ama bulunamıyor. Zaten yazılmış burada, mesajda da görebilirsiniz. Şöyle fotoğraflarını da göstermeye çalışayım sizlere. Bakar mısınız? Şimdi bir parça aklı olan bir insan bunları sahiplendirmek için daha fazla insana ulaşmamız gerektiğini bilir. Çünkü hep bahsediyorum, genel itibariyle bu sahiplendirme paylaşımları aynı kitleler içinde dönüp duruyor. Sürekli olarak aynı kişiler etiketleniyor. Ne hikmet bilmiyorum ama hiç geri dönüş yapan da görmedim. Hep aynı kişiler etiketlenir, hep aynı şeyler yapılır ama genel itibariyle bir çözüm bulunmaz. Dolayısıyla hep daha fazla insana ulaşmamız gerektiğinden bahsediyoruz. Ulaştığımızda ne oluyor biliyor musunuz? Bakın şöyle çok basit bir örnek vereyim. Şunu yapabiliyoruz. Yine hiç tanımadığımız, tıpkı sizler gibi videolarımızı izleyen arkadaşlarımızdan birisi. Bakın bu güzellik ki yine şu anda iyi olduğu için o halini paylaşabiliyorum sizlerle.
Arkadaşımız da videolar vesilesiyle biz iletişime geçtik. Gördüğünüz gibi kliniğe alındı, ameliyatı yapıldı ve şöyle kart vizitini de paylaşmak istiyorum hocamızın. Gerçekten çok teşekkürler. Normalde biliyorsunuz bunları yapmam ama biz özellikle bu uğraşlarımızda şunun sıkıntısını çok yaşıyoruz.
Evet, bu güzelliğin gözünü ampute ettik.
Örneğin gece vakti telefon geliyor ya da işte mesaj geliyor, bir şekilde bakıyorsunuz durumu acil, hemen müdahale edilmesi lazım.
Gayet sağlıklı. Bir hafta 10 gün yakalığı kalacak. Ondan sonra da dikişleri alınacak.
İşte trafik kazası geçirmiş, tıpkı buradaki güzellikte olduğu gibi bir köpek ya da bir kedi.
Yemeğini de yedi az önce. Suyunu içti. Hiçbir sorunu yok.
En yakın kliniğe götür dediğiniz zaman şu karşılığı alabiliyoruz biz klinikten.
Hadi bakalım. Yürü bakalım biraz.
Hani götür diyorum, masraflarını karşılarız, bak benim diyorum iletişim bilgilerimi ver, kendisiyle iletişime geçeriz.
Tamam, bir tane.
Klinik biz ücret almadan başlamayız diyor tedaviye. Tamam, orası bir ticarethanedir, para kazanılması gerekiyor ama çok daha önceliğinde kutsal bir meslek olan hekimlik var ortada. Yani tüccarlığı hekimliğin önüne koyduğunuz zaman olmuyor. Çünkü oradaki mevzu bahis olan bir hayat, başka bir şey değil. Terzi değilsiniz ki kumaş orada 2 saat beklesin. Bunu çok yaşıyoruz. Az önce gösterdiğimiz klinikte biz bunu yaşamadık. Sağ olsun arkadaşımız ulaştı. Ben hızlı bir şekilde götür, karşılarız dedim. Ve sağ olsun oradaki hocamız da ben para almadan yapmam dememiş. Doğrudan doğruya ameliyatını yapmış. Sonrasında zaten ücretin kendisine gönderdik. O yüzden çok çok teşekkürler. Kendisiyle de hiç görüşemedik. Ya da benzer bir şekilde şunu yapabiliyoruz. Rahat bir şekilde yapabiliyoruz en azından. Durun bir paylaşım açayım, insanlara bir soralım, para toplayabilecek miyiz demiyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz konuşmayı rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Her gün yaptığımız konuşmalardan bir tanesi. Çünkü artık kaynağımız var. Yani paylaşım açmaya ihtiyacımız yok. Bulur muyuz bulmaz mıyız buna ihtiyacımız yok ki. Böyle bir şey yaptığımızda birkaç dakika içerisinde gereken parayı toplayabileceğimizi zaten biliyorum. Ama buna ihtiyacımız olmasın diye bir mücadele veriyorum. Kendi kendine dönen, bana, Ahmet'e, Mehmet'e gerek kalmayan bir sistem olsun diye ulaşıyorum. Bakın gördüğünüz gibi buradaki güzellikte ameliyata alındı. Umuyoruz ki başarılı bir şekilde tekrar kendi hayatına devam edecektir. Oradaki röntgende görebilirsiniz kırıkları. Bu her gün verdiğimiz uğraştan birkaç tanesi sadece. Ve bütün bunlar az önce de bahsettim sizlere. Daha fazla insana ulaşabildiğimiz için, daha fazla insana ulaşmanın rahatlığıyla, onlar sayesinde oluşturduğumuz kitle ve kaynakla yapılabiliyor. Ve maalesef işin acı tarafı, siz o kitleye de kaynağa da biz bugüne kadar Sansa ile ulaşamadık ya da diğer hayvanlarla ulaşamadık. Zaten ulaşmış olsaydık Sansa bugün burada olmazdı. Sansa için defalarca biz sahiplendirme paylaşımı yapmadık mı? Olmadı, kimse almadı. Ya da şura için yapmadık mı? Ya da kalesi için yapmadık mı? Naci için yapmadık mı? Ya da şimdi bu gördüğünüz güzellikler için yapıyoruz. İşte İzmir Torbalı'da bir gözü görmeyen, diğeri de aynı şekilde rahatsız olan iki tane kedi var. Bunu söylediğimizde kaç kişi çıkıp da sahiplenecek bunlara?
Ya biz kendi kendimizi kandırmayı gerçekten çok seviyoruz. Yani hayvanların en acı görüntülerini paylaşıp kendimizi en büyük hayvansever ilan etmeyi, böyle memleketi kurtarıyoruz gibi göstermeyi, bunları da sadece ve sadece bağış toplamak için yapmayı çok seviyoruz. Daha kötüsü ne biliyor musunuz? Hadi bunu yapan insanlar var da genel itibariyle artık hayvanseverlik de bu olarak görünüyor. Daha kötüsü de bu. Şu yaptığımız şeyler yapılması gerekenin binde biri bile değildir. Biz onları kurtardık da binlercesi de arka planda ölüyor, haberimiz bile olmuyor. O yüzden başlangıç olarak zaten YouTube kanalımızı kullanıp daha fazla insana ulaşmaya çalıştık. Bunu ev videolarıyla yaptık, bunu otostop videolarıyla yaptık. Bunu bir şekilde farklı şekillerde yapmaya çalıştık. Ama şimdi görüyorum ki yeterli değil kesinlikle. YouTube kanalımız 5 milyon olsa yine yeterli olmayacak. Çünkü bizim herkesin ulaşabildiği, herkesin kullanabildiği, <laughs> sen kimsin? <laughs> Lan bücür seni. Herkesin ulaşabileceği bir platforma ihtiyacımız vardı. Bu yüzden de gerçekten yine hep birlikte birçok arkadaşımızın katkısıyla ortaya ciddi bir para koyup bir uygulama hazırladık. Tamam. Oradan bir yerden de kedi sesi geliyor da bizde başka kedi yok. Nereden geliyor onu anlamadım. Bir kediye benzeyen bir kuş sesi var, o olabilir. Dolayısıyla yine birçok arkadaşımızın katkısıyla ülkemizde ilk defa sadece sokak hayvanlarına özel bir mobil uygulama hazırlattık ve haklısınız. Ciddi derecede sıkıntıları var. Biz biraz uygun olsun diye daha önceden benim çalıştığım firmaya hibrit olarak hazırlattık. Yani iOS için ayrı, Android için ayrı ayrı bir yazılım geliştirtmedik. Ciddi derecede masraflı ve uzun olacaktı. Daha ekonomik olsun diye, ki o da çok ekonomik bir şey değildi zaten. Hibrit bir ortak bir uygulama hazırlattık. Bu yüzden de sıkıntılar yaşadık. Arkadaşlar üzerinde çalışıyor. Eğer olmazsa mevzu bahis değil arkadaşlar. Sonuç itibariyle firma seçimi bana ait, hata da bana ait. Dolayısıyla bütün masrafını kendim karşılayıp iOS için ayrı, Android için ayrı yeni bir yazılım hazırlatacağım. Sağ olsun firma şu anda uğraşıyor. Birkaç gün içerisinde yeni güncelleme yapacak. Düzeleceğine inanıyorum. Sadece düzelmeyecek. Aynı zamanda yeni eklentiler olacak. Ve zaman içerisinde bizim planımız bu uygulama sayesinde artık tedaviye ihtiyacı olan hayvanların da işaretlenip konması. Artık insanların ona buna bana, şuna buna yazması değil. Oraya işaret konduğunda başka insanların da onu görüp kendi çevresindeki bu hayvanlara sahip çıkmasını sağlamak. İşte bu şekilde bütün memleketi kurtarırız. Bu şekilde bütün hayvanlara ulaşırız. Çünkü herkesin telefonu var. Herkes mobil uygulama kullanıyor. Her konuda bugün mobil uygulama var. İşte hayvanlarla alakalı bu uygulamayı tam olarak randımanlı bir şekilde ortaya koyduğumuz zaman herkes kendi çevresindeki aç açıktaki hayvanı zaten görecek. Herkes kendi çevresindeki ihtiyacı olan hayvanı görecek. İnsanlar iş yerlerinden, evlerinden çıkan yemekleri çöpe atmak yerine bu hayvanlara ulaştıracak. Ya bundan daha güzel bir şey olabilir mi bu hayvanlar için? Ama buna kaç kişinin destek verdiğini gördünüz? Kaç tane kurum ya da hayvanlarla ilgilenen kişi bakın ne kadar güzel böyle bir uygulama var, hep beraber bunu kullanalım dedi. Kaç bir elin parmağını geçer mi?
Geçmez çünkü geçmeyecektir de. Çünkü bu uygulama yaygınlaştığı zaman işte bu hayvanlar üstünden oluşan rant ortadan kalkacak. Artık hayvansever diye şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Hadi bize destek olun, biz sizin yerinize insanlık yapalım yapısı ortadan kalkacak. Bakın ben bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Diyorum ki hayvansever etiketiyle gösterilen bana gerek kalmayacak. Kimsenin bu videoları izlemesine gerek kalmayacak. Kimsenin bir şey göndermesine gerek kalmayacak. Hoş şu anda da zaten bir şey kabul etmiyoruz ama bu sistem kırılacak. Artık herkes kendi çevresine rahatça ulaşabilecek. Bugün Sansa gibi 500 tane köpeği toplasak ne olur? Bir günde toplarım. Gelen mesajlara baktığınız zaman yuva arayan belki 500 tane köpek var. Bir günde toplarız. Ertesi gün? Bekleyen 50 bin tane daha var. Ne yapacağız? Onları bir yere toplamak çözüm mü? Daha sonra şey mi diyeceğiz? Ya kusura bakma bizim kapasite 500 taneydi. 501.si için bizde yer yok. 501.sinin yaşamaya hakkı yok mu diyeceğiz? Olur mu? Bazen o yüzden arkadaşlar paylaşıyorsunuz işte şu ev videosu, bu köy videosu. Bunlar bizim daha fazla insana ulaşmamızı sağlıyor. Hayat kurtarmamızı sağlayan bunlar, kusura bakmayın. Kedi köpek videosu paylaştığınız zaman kedi köpeklerin hayatına bir katkı sağlamıyor. Hiç kendi kendimizi kandırmayalım. Alın işte buyurun. Kedi köpeklerle alakalı video paylaştık. Bakalım şimdi o Torbalı'daki yavruları sahiplenecek birileri çıkacak mı? Onlar gibi bekleyen de 1000 tane var. Demeyin yani ben işte atıyorum Şanlıurfa'dayım da keşke yakın olsaydım. Şanlıurfa'da da var bekleyen. Ben yönlendiririm sizi, hiç merak etmeyin. Efendim paşam, senin gözünde de var bir şey. Tamam, bir şey yok, bir şey yok oğlum. Yani arkadaşlar dediğim gibi belki de bu konuşmayı son kez yapıyorum. Çünkü bundan sonra bu konularda polemiğe girmeyeceğiz. Yorumlara cevap vermeyip doğrudan kaldıracağız. Niye ev videosu paylaşılıyor ki? Sanki hayvan videosu paylaştığımızda doğrudan doğruya iştirak edilip de hayvanlar kurtarılıyor. Biz hayvanların magazinsel yönüyle insanlar ah canım vah canım desin diye paylaşmıyoruz. Onlara bir katkı olsun diye bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Ama maalesef o videolarla da o hayvanlara katkı sağlanmıyor. Ancak kendi kendimizi kandırırız. Zaten bu yapıyı yıkmak için uğraşıyorum. Dolayısıyla biz bildiğimiz yolda devam edeceğiz. Umarım ki ilerleyen dönemlerde mobil uygulamada hazırlandıktan sonra bu iş tamamen kendi kendine yürür hale gelecek. Bu arada kim bu duman küçükken ısırıyordu, büyüyünce ısırmaz diyorsa arkadaşlar çıksın karşıma. Çok ısırıyordu küçükken. Hep söylüyordum, hep paylaşıyordum videolarda. Herkes dedi ki büyüyünce ısırmıyor kediler, daha beter ısırıyor. Yürü git lan. Yürü git oğlum. Git patiyle oyna. Pati ısır. Pati ısır, koş. Koş ısır. Koş yakala. <laughs> Kendinize dikkat edin. Böyle sistemkar bir video oldu ama gerçekten durum bu arkadaşlar. Yani bir yandan bu mesajları alıyorsunuz. Tansiyon her gün tavan. Bir yandan da tiplerle uğraşıyorsunuz. Niye işte ev videosu paylaşıyorsun? Hadi görüşmek üzere.